Sana çok büyük bir hediye ile geliyor.
Evlenme teklifi geliyor. Nasıl anladın sana sürpriz yapacağını?
Kaç haftadır bugüne ne kadar hazır olduğundan bahsediyordum. Yüzüğü ceketin cebine koyarken gördüm.
Galatasaray'ın yarınki şampiyonluğu sizin elinizde.
Nasıl yani? Bizim elimizde mi?
Aynen öyle, sizin elinizde.
Maça mı gitti acaba bu yine?
Bu çocuk sana evlenme teklif etmeyecek miydi?
Cevat'tan öyle bir intikam alacağız ki doğduğuna pişman olacak.
İntikam mı?
Allah.
Cevat, oğlum sana büyü yapmış olmasınlar.
Operasyon aşk oyunu.
Nasıl biri ki bu? Aşağılık.
Çemçük dudaklı.
Ayrıca salaktır.
Cevat nerede?
Kale arkası açık tribünde. Hayvan herif deplasmana gitmiş.
Bugün yeni biri geldi mutfağa.
Aferin benim oğluma. Aslan oğlum benim.
Ya anne ne kahve falan yaptırıyorsun kıza?
Kolumu koptu sanki bir kahve yapmakla.
Süper Kupa finali. Hem de VIP türü.
Bizim hemen bir doktora gitmemiz lazım yoksa bu ilişkiyi kurtaramayacağız.
Doktor mu?
Tatlı bir uykuya dalıyorsun. İşte böyle. Şu an neredesin Cevat?
Issız bir kumsaldayım.
Bilinçaltına inerek korkularınla yüzleşmeni sağlayacağım. Nasıl olmuşsa olmuş işte bu kız sevmiş seni. Psikoloji bilimi de her şeyi açıklayamıyor ki kardeşim. Oluyor böyle şeyler.
Şefim artık hep benimle birlikte. O iki arkadaşıyla hiç görüşmüyor.
Bu adam çıplak ya.
Cevat.
Beyler Cevat yok mu?
Cevat yok, gelmiyor artık. Sen niye her hafta aynı soruyu soruyorsun Osman abi?
Ne vardı?
Allah! Cevat! Hadi lan Allah senin belanı versin be.
Ne oluyorsunuz? Arabada bela mela okuyorsunuz böyle.
Ne oldu ya?
Tansiyon bir gitmiş, gelmiş. Anladın mı?
Manyak mısınız lan siz?
Sadece bir oyun.
İmparatorun da dediği gibi always see the front, never see the back from the tabela.